Merhaba arkadaşlar. Şimdi Stick, Stickman diye bir tane oyun oynuyoruz. Yaş diyor yedi. Erkek. Şimdi bu oyunu oynuyoruz. Yeni yüklediğim bir tane oyun. Hiç oynamadım. Ne oluyor ya? Bu ne? Adam uçuyor. Ra, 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 ra. Bye bye. Her yer gitti. Mahvoldu. Neyle yürüyeceğiz? Ha, gösteriyor. Zıplama. Ha. Aa, anladım. Dövüş. Abo! Al al al. Hop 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 hop. Oh. Hoppa. Aa. O. Üzgünüm dostum. Bye bye. Abo. Ay. Şu aşağıda ne var? Abo. Burada bir şey yokmuş. Ha. İnternet açık. Kapatalım. Tamam. Hop. Abo, abo. Hop hop. Şurada gizemli bölgeler falan olabilir mi? Yok. O döv. O döv döv. Döv. Ba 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 ba. Dövüş mü? Evet. Ayda. A o. O. Şunu şöyle bir şey öğrendim. Hop. Hop. Hu hu.
Hu a. Pindarala a. Ben bunu görmemiştim. O şurada da var. Git diyor ama ben şunları almadan gitmem. Paralar, paralar ne işe yarıyor anlamadım ki. Ba be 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 be. Ne oldu? Fotoğraf. Bitti mi? Oyun ne ara bitti? Hayda. Oyun bitti galiba ya. Bakalım. Ne? Oyun birinci bölümü mü bitirdi? İkinci bölüm mü? Dın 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 dın. Bakalım ne yaptım. Oo, iyi. Şuna basalım. Kaçıncı bölüm var? Ana bakılmıyor ya. Giriş iki ücret ne? Anlamadım şurayı. Eee. Vur vur. Ne seviniyor, sadece bir gitti. Am, o neydi? Aha bu ne? Oha bu da ne? Nasıl geçeceğim ben oraya? Fırlat. Oo bu çok iyi. Öldü. Şu parayı alayım. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Şunu alayım. Al. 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 Al al. O tavuk. Güle güle. Merhaba. Halayım. Hula. Ya bulamıyorum bir türlü. Dur şu yeni aldığım şeyi hiç denemedim. Al bakalım. O silah. O o o. İkisi de öldü. Patato.
Patato dedim. Aa, kafamı acıttın. Öldü. Bakalım şunu kıralım kavanozu. Arkadaşlar ben oradaki bulutlara atlayabilir miyim? Bakayım. Ana atlanıyor. Oo. Daha da üstüne atlamıyormuş. Gizemli yerler var. Ana dükkan. Parmakla işaret gösteriyorlar. Dan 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 dan. Eh, hayır kapıyı aç dostum. Ya. Uuu bazuka. Çok iyi. Bazuka. Değiştirelim. Bam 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 bam. Senin yüzünü çizdim. Ho ho ho. Niye ben e, şeyleri harcıyorum ki? Dövüşeyim. Al sana. Al. Aa! Hop. Hua. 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 Hu. Hua. Gitti bir tane mermim. Gitti mermi. Ana kalkanlı mı geldi bir de? Bak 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 bak. Ne diyor anlamıyorum. Ne? Bu da mı bitti? E daha diğer şey vardı. Üçüncü bölümde oynayacağız galiba. Dan dan da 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 dan dan dırın dırın. Altın o. Tamam. O. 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 Uy. Başka bir şey alabilir miyim? Alınmıyor ya. Hop hop.
Selamun aleyküm oyundaki arkadaşlar. Öncelikle benim adım Erol Fatih.
Giriş üç.
Olayını çok iyi oynarım. Beni bilmeyenler varsa birazdan öğrenir.
Oha. Buradayız. Lab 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 lab. Ya ne diyorsun anlamıyorum. Lab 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 lab. Aldığım şey zamanı. Abura.
Avira. Avura. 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 O bıçak. Bıçak tehlikeli arkadaşlar, siz almayınız. Çocuklar almasın bıçak. O yine. Bu arkadaşlar oyunda alıyoruz ama gerçekte siz almayın. Sakın ha. Korkan. Du du du. Yani bir tane adamı kırdığımızda reklam izleyip ödüller mi alacağız? Almayacağım. Aha da adam burada. Almıyorum seni. Hayda. <laughs> Oğlum bu ne kocaman boss'u mu yeneceğiniz? Çıkırt. Bakalım bakalım. Merhaba boss. Ay! Oh! Oy! Oh, oh! Yine mi? Aha! Ağzını burnunu kıracağım. Oh oh. Pat! Çat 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 güle güle. Oyun biter o. Acaba oyun bitti mi? Bu kadar basit olmaz ama. Bakalım. Alo, alo, patron. Robot gitti.
İnanılmaz bir son kilometre
Ah. Alalım. Oyun bitti zaten. Gerek kalmadı bunları falan. Oyna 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 anca oynayın.
hareket
Oynat. <laughs> Nereye girdi o? Da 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 da. Oo!
Ne? O. O. Nereler var? Zor. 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 Buralarda mı zor? Dolank, dolank, dolank. Girelim. Daha bir sürü yer varmış. Ben de bitiyor sanıyorum ya. Ne oldu? Vay. Silah yasak mı? <laughs> Köyün delisi geldi galiba. Köyün delisi geldi. Uy. Bunlar ne diyor yapıyor zaten? Oy. Oo, bu çok iyi. Elma. Al abicim, döv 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 döv. Avura. Avira. Avura. Abo. Abo. Nam nam nam. O üst yere nasıl çıkacağız ya? Şurada bir yere mi tırmanacağız? Ben o şeyleri almadan gidemem. Ya gideceğim mi ne buraya? Neyse. Pat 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 para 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 pat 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 pat. Hoppa. Hoppa. Gir dükkan. Kim o? Dın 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 dın. Ya ne oluyor? Bağlantı koptu galiba. Ha. Çıkalım. Buradan bir şey alamayacağıma eminim. Değil.
Hoppa. Ne haber kardeş? Kardeş. Gitmeyeceğim. Dükkandan bir şey satın aldım. elli. <laughs> Arkadaşlar ben yemeksiz gidemem. Ana gizemli bölge buldum. Ne var diye aşağı atladım. Oo, tavuk usulü tavuk. Tavuk usulü tavuğu yiyemedik. Karnım doktu. Keşke yemeği almasaydım ya. Evet. Dın dın dın. Hoppa. Abo. Da, da, da. Aa! Şurada aşağıda bir şey var. Aha! Bak dövüş olmasın abi. Bak dövüş olmasın. Lütfen. Ya dövüş olacağını biliyordum ya. Oh, elmas. Hoppa. Abi abi. Tavuk usulü. Tavuk usulü. Tavuk. Tavuk. Tavuk kafa. Tavuk kafa. Alın bakalım. Hoppa. <laughs> Abo. Çıkıyor bunlar. Doğuyor bunlar burada. Abura. Avura. Hoto hoto. Çık. Buradan lütfen çık. Gizemli diye girdik. Bir şey kalmadı ya. Çarp. Çadır. Arı. Karı. Karı. Ceviz. Ceviz kızartması. Şurada bulut çıkıyor kesinlikle. Gizemli bölge var. <laughs> Girelim, umarım yemek vardır. Tavuk usulü tavuk. Ya iyice. Sadece tavuk mu? Ya silah paralı olsa keşke ya. Kapattı dükkanı bu arada adam. Çık çık tak.
Tık tık. Anneni mi özledim, fotoğrafa bakıyorum. Hop. Ateş etmeyin bana. Ab ab ab. Al bakalım. Al bakalım. Oo. Avura. Avura. Bak seni kaçıyorum. <laughs> Tek de öldü. Wow. Wow. Aa, adam kırdı benim için. Hop. Hop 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 hop. Evet. Hayda. Aa. Bam bam. Bam diri dam diri da bam da. Dövüş olacak. İyi izleyin arkadaşlar. Biliyordum. Biliyordum ya. Aa, varil kırıldı. Gelin buraya. Arena. Ya ağzımı burnumu kırdılar ya.
Enes o ne biçim laf ya?
Hop.
Umarım bir daha dövüş olmaz. Aha da bir yere geldik. Ne yapıyor bunlar? Pat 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 pat. Aa, diğerleri dönüşmüş. Ben.
Canım işte şirkete dönelim
Eh, bakalım şimdiki ne oldu.
Yok ben
Da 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 da. Bir şey al nokta nokta mı? Şu ne? Ha. Da. O. Bu ne? Tüh, param yetmiyor. Para. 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 Bana para lazım.
Ay yok ben böyle bir şey görmedim. Çok pişman. Sabahtan beri konuşuyorum konuşmam lazım.
<laughs> Sese bak ya.
Kim gitti yine?
Sandık o. Bu ne? Ana pijama. Pijama istedim. Ana bu ne? Oha. Oha.
Ömer Bey yok eşyaları. Yok, kutlamaya gitti.
Voda. Ben Voda'yı seçiyorum.
Ömer Bey
Ha, bir sürü yol var. Şu ne?
Aynen canım.
Video izleler falan diyor.
Ay Defne Hanım.
Ya reklam falan izlemeyeceğim be.
Yani biz bir rahatladık anlatamam. Özel patronlar da rahatladı. Hemen Feryal Hanım'ın yanına kutlamaya gittiler. Efendim? Feryal Feryal.
Ey.
Defne'nin
Ay.
bir kadın
Ya onları bırakın ya.
ve kutlayarak
Gelin buraya. Aha tek yedin işte.
geçen gün de röportajını
Oh baba baba rocks. Oh. Babo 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 babo. Avocado. Avocado.
yani
Avocado.
ay
Avocado. Adam uçuyor ya. Adam uçuyor, biz yerdeyiz. Niye biz yerdeyiz? Adamlar uçuyor. Banano barigo jorono. Kaburo, kaburo. Kaburo, kaburo. Alın.
Daha
<laughs> Aa.
Aslında
Aa, siz ne yapıyorsunuz? Acaba ne yapıyorsunuz?
Hangi
Şurada televizyon abiyi kırmayacağım ama oradan zıplayabilirim.
Bunu yaptım.
Hop, televizyon abi.
Ortak verilecek değil, diğerleri intibak.
Ana.
Vakit hastanesi
Buraya niye böyle yerler koymuşlar ki?
Burası
Abo. O elma. Şeker onu.
Hayat pürüzlerle doludur. Peki ne zaman pürüzsüzleşir? Kendiniz için en iyisini seçtiğiniz zaman. Şimdi Venüs'ün yeni bikini bölgesi serisini keşfet. Üç adımda pürüzsüzlüğe ulaş. Cilt koruma bariyeri sayesinde artık atopi olarak
Hayda, ne işim var çayda? Paramı buldum.
daha Şimdi her yerde.
Abo çıktı.
Doğduğu günden beri bebeğiniz size her şeyden
Taşın arkasına saklamış. Vay uyanık.
ihtiyacını bilir. Yeni Primetre Islaklığı iki katı ve cildi pürüzsüz.
Ana. Aa.
Kişiye karşı korumaya da yardımcı olur. Onun narin cildi için bir numaralı cilt koruyucu yeni Primetre New Care'den.
Paraları asla kaçırmam. Patorto. Çankoroto. Aa! Ben yandım. Piştim. Domates oldum. Oy. Sizinle uğraşmayacağım. Paraları alacağım gideceğim ya. Sizinle uğraşacağım benim. Uhuhu. Uhu. Bay bay.
Arkadaşlar ikidir de ayrı konuşalım, ikidir böyle oluyor.
Ay.
Her seferinde işimizden çıkıyor. Olmaz öyle bir şey. Tamam da kızlar
Hey paralar.
Şu yeni anlaştığımız kargo şirketiyle bir tane teşekkür maili atalım. Gözümüzden kaçırdıysa
Aa, çok az canım var.
Alt bende. Tamam oldu.
Arkadaşlar bir kere öleyim. Bir tane kod yazacağım. Bir dakika, checkpoint aldım. Öl.
Şunu
De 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 de. Öleyim öleyim ya. Checkpoint'ten zaten başlayacağım.
Paşamı çoktan çözen çözmüştü.
Heh.
Çık dışarı.
Buraları ben oynadım mı ya?
Bilirsin bana, ben senin neyini dinledim? Oradan bakma. Bakma güvenli
En başına mı döndük yoksa?
Çık bakalım dışarı. Ver o kalemi bana. İçeri mi dışarı mı? Ya çekil. Ya tamam. Çık.
Şurada ne var?
Allah Allah. İletişim kuramıyoruz ya. İletişimi kuramıyoruz. Ben anlamadım arkadaş. Yanlış konuşuyor.
Abo! Buralar nere?
Hayır, ne kadar güzelleşmiş olabilir yani? Ne yapmış olabilir?
En baştan başladık değil mi?
Ne korkunç adam. Ne çok sulu.
Ya bunu niye koydunuz? Aşağı indim boşuna.
Sihirci adam.
Arkadaşlar bura en baş mı yoksa kaldığım yer mi?
Sakın kendini
Ben bilmiyorum.
Ne
Abo.
Ya biraz bak.
Aa, ko- koş. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Bunlar da ne yapıyorsa şu evin yanında bitireyim. Arkadaşlar hepinize güle güle. Bay bay.